Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sokakta arkadaşlar on T L ile değil, beş T L ile değil, tam sıfır T L'ye bir gün geçireceğiz. Arkadaşlar şu anda tam olarak saat on. Biz yarın saat ona kadar hayatta kalmaya çalışacağız. Ama beş kuruşsuz hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar normalde güne başlarken insanın kahvaltı yapması gerekir. Ama benim beş kuruşum bile olmadığı için kahvaltı yapamıyorum. Ama ben ne yapacağım arkadaşlar? Gidip alnımın teriyle para kazanıp kahvaltı yapacağım. O yüzden ne düşündüm arkadaşlar biliyor musunuz? Şu arkamda görmüş olduğunuz kuaföre gideceğim. Diyeceğim ki benim karnım çok aç. Benim paraya ihtiyacım var. Bana günlük işlerinden herhangi bir şey yaptır. iki lira olur, bir lira olur, herhangi bir bir lira bile olur. Karnımı doyurayım yeter. Hadi gelin arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi merhaba.
Merhaba.
sıfır T L bir gün geçirmeye çekiyoruz da benim karnım çok aç. Ben burada herhangi bir iş yapsam bir lira olur, iki lira olur, herhangi bir iş karşılığında size çalışsam olur mu? Öyle hani dilenmek de istemiyorum.
Çok mu yapmak istiyorsun bunu?
Ha, çok yapmak istiyorum. Mesela yerleri süpürürüm, etrafı toplarım, herhangi bir şey yaparım.
Ben sana herhangi bir para versem kabul etmeyeceksin.
Yok, herhangi bir para verseniz olmaz.
Çalışmak istiyorsun.
Ben çalışarak alnım yapmak istiyorum.
Tamam, peki. Ben şu an yer süpürüyordum. Gelip devam edebilirsin mesela.
Ha? Ha, devam ederim hemen.
Ben, ben de bu işten kurtulmuş olurum.
Aha, tamam, yerleri hemen süpüreyim.
Yalnız onları mutfağa götürüyoruz. Çok kaldırırsak ortalık kan.
Ha, mutfağa mı götürürüz? Çok kaldırmadan mı?
Evet.
Tamam, böyle böyle. Tamam.
Ya sana hiç göstermediler mi arkadaşım? Şöyle yapacaksın bak. Şöyle çevire çevire, tamam mı?
Aa, çevire çevire, tamam.
Aynen böyle. Bunları alacağız.
Tamam, anladım.
Mutfağa götüreceğiz. Köşeye koyalım.
Hemen çevire çevire şöyle. Allah, birazcık hiç yapmadığım için daha önce ben biraz zorlanıyorum.
Tamam, olacak olacak. Yavaş yavaş. Buraya devamlı gel baba. <laughs>
Olur. Allah olur, benim için iyi olur. Tamamdır abi, her yeri sildim.
Ben sana dedim baştan keş para vereyim dedim. Git yemeğini ye. Yok çalışacağım dedim.
Olmaz. Ha, alnım arkayla almak istiyorum.
Onu, onu, onu.
Ha, bunu da mı oraya koyuyorum? Şimdi ne, ne yapayım abi?
Aynaları silebilirsin. Ben sana bez vereyim bak gel.
Aha. Allah, hiç hayatımda ayna silmedim ama.
Bak şurada mesela sıcak su var.
Allah tutarım.
Ama böyle onu çok sıkman lazım.
Aha.
Aynada leke kalır yoksa.
Hadi gelin aynalar.
Hop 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 müşteri var.
Ha.
Abicim ya avluda mı asmadın sen, gözünü seveyim, şöyle bak şöyle.
<laughs> Tamam.
Hop sıraya. Bir tane de yanına, tamam mı?
Tamam. Bir tane de yanına, tamam anladım.
Ver o bezi, ben içeri götüreyim, bana lazım oldu.
Tamam. Havlu asmayı da öğrendim vallahi. Son havlumu da astım, bakalım başka iş var mı? Ay, sabah sabah kahvaltı etmeden çok yoruldum. Abi başka bir iş var mı?
Tamam, yeter bugünlük bu kadar.
Aha, tamam, teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Aha. Abi çok teşekkür ederim vallahi, çok teşekkürler. Çok sağ ol abi.
Artık bir simit ayran.
He, vallahi alırım. Çok teşekkür ederim. Karnım doyacağız.
Kendine iyi bak. Hadi bay.
Oh vallahi arkadaşlar ilk işimizin ilk karını çıkarttık arkadaşlar. Bakalım kaç liramız oldu. bir, iki, üç, dört. Abi çok cömertmiş abiye çok teşekkür ediyorum buradan. dört liramız oldu. Gidip karnımızı doyuralım arkadaşlar. Arkadaşlar İzmir'de kahvaltı deyince akla ne gelir? Gevrek gelir arkadaşlar. Yani simit. Simit ve ayran alacağım. Zaten param ona yeter arkadaşlar. Hadi gelin. Ben bir simit alabilir miyim? Ama bir saniye, simit ne kadar?
Tabii ki hemen. İki.
İki, ayran ne kadar?
Üç.
Oo çok almış. Bayat simitin var mı abi?
Bayat da var.
Bayat simit alayım ben, olur mu?
Tamam, bir tane sana en bayatından veriyorum.
Ama e, bir lira olur mu?
Bir lira da olur.
He? E, ayran ne kadar olur?
Ayran da iki lira olur sana.
Abi bir buçuk yapsan olur mu?
Olur.
Çok teşekkür ederim abi, vallahi çok sağ ol.
Bir tane de ayran veriyoruz.
Ha, bir tane de ayran abi. Abi o büyük ayran. Oo vallahi çok teşekkür ederim.
Büyük ayran verdik, problem yok. Canın sağ olsun.
Abi çok teşekkür ederim, çok sağ ol vallahi.
Buyurun.
Şöyle ben sana şöyle vereyim mi?
Tamam.
Arkadaşlar kahvaltımızı aldık. Güne daha enerjik devam edebilmek için arkadaşlar gidip bunu yiyelim. Gelin arkadaşlar. Ah, demek böyleymiş arkadaşlar sıfır T L'de yaşamak. Vallahi sokakta yaşayan insanlara gerçekten çok üzülüyorum. Onlara yardımcı olun arkadaşlar. Gideceğim, ticarete atılacağım arkadaşlar. Ticarette çok para varmış. Cebimde kalan bir buçuk lirayla şeyden şuradan bir tane su alacağım. Suyu sata sata daha çok para kazanacağım. Hadi bakalım. Karnımız doydu arkadaşlar. Çalışmaya devam. Su elli kuruş arkadaşlar. Bizim simitten ne kadarımız kalmıştı? Bir buçuk liramız kalmıştı arkadaşlar. Bir buçuk liraya üç tane su alabilirim. Dışarıda bunun tanesini bir buçuk liradan satarsam dört buçuk liram olur. O zaman üç tane alalım. Harika oldu. Arkadaşlar bu suları trafik ışıklarına satmaya gidiyoruz. Arkadaşlar biz fark ettik ki yolda su satmak çok tehlikeli ve çok yanlış arkadaşlar. O yüzden gidip parklarda ve basketbol sahalarında su satalım. Hadi gelin. Sucu gel, su isteyen var mı? Aa, basket oynuyorlar. Su, su. Su istiyor musun? Bak susamışsındır. Basketbolda oynuyorsun.
Kardeşim vallahi olur ya.
Çok faydalı su. Su içmek.
Neyse de bakalım.
He?
Almayalım. Oğlum.
Su iç diyorlar hani sağlığı
Ne kadar tanesi?
Ne kadar tanesi?
için. İki lira.
Bana iki tane ver.
İki tane mi? Oh.
Ben de. Ah.
Ha, sana da bir tane mi vereyim?
Tam dördüm var.
Tamam bir, bir tane yeter.
Tam sağlık,
Sen de varsa ver.
Olsun kalsın sende olacak.
sağlık olsun ya, bozuk yeter.
Bu kadar çıktı.
Evet, tamam, çok teşekkür ederim.
İşimize yarar.
Ben çok iyi ki varsınız.
Şey değil mi?
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Arkadaşlar ilk suyumu sattım ve bir sürü para kazandım. Oley be. Arkadaşlar ne kadar kazandım biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, sekiz buçuk lira. Tam tamına sekiz buçuk lira kazandım. Ama yeter mi? Yetmez. Günümü geçireceğim. O zaman çalışmaya devam edelim. Arkadaşlar suyu çok kolay satabildiğimi fark ettim. O yüzden gidip üç tane daha su aldım. Hadi gelin onları da satalım. Su! Su istiyor musun? İstemiyor musun? Sen istiyor musun? Sen de mi istemiyorsun? Su isteyen var mı? Taze su bunlar. Siz almak istiyor musunuz?
Olur alırız.
Aha, alın buyurun. Kaç tane istiyorsunuz?
Ne kadar?
iki lira.
İki tane. Şöyle vereyim o zaman.
Ha, şöyle alayım. Teşekkür ederim. Allah düştü. Şunu ben size vereyim. Ha, ben alırım, ben alırım. Siz de istiyorsunuz değil mi? Ha, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Tamam.
Arkadaşlar çok uğraştım. Elimde bir adet su kaldı. Bunu satamıyorum ama çok iyi denk geldi. Neden mi? Çünkü ben de çok susadım arkadaşlar. İyi madem de bu da benim olsun. Bunu da ben içeyim. Şu ana kadar toplamda on iki buçuk lira kazandım. Onunla da günümü idare ederim. Ama çalışmaya her zaman devam. Arkadaşlar şimdi de gidip bir araba yıkamacısı da araba yıkayarak para kazanalım dedik. Hadi gelin. Ben yıkayayım mı şey? Ee, ben benim bir şeye ihtiyacım vardı abi. Ben burada burayı falan yıkasam, arabaları yıkasam, e, seninle çalışsam bana harçlık gibi bir şey verebilir misin?
Ama zaten biz de o şekilde çalışıyoruz. Yani yani şimdi sen işe gel, gelirsen ben işsiz kalacağım.
Size o şekilde mi?
Ben sorun yaşayacağım. İş olmuyor zaten.
İşim olmuyor. Ben, herhangi bir şey yapsam, çok ufak bir şey yapsam bile ben.
Yani.
Tamam, çok teşekkür ederim abi. Bu da olmadı. Arkadaşlar başvurduğumuz tüm işlerde kabul edilecek diye bir şey yok. Moral bozmuyoruz. Enerjik bir şekilde iş aramaya devam ediyoruz. Arkadaşlar yol üzerinde geçerken burada iş isteyelim dedik. Fakat iş vermediler. Neden? Çünkü çok güvenlik gerektiren bir işmiş arkadaşlar. Ve diyorlar ki senin bilgin yok diyorlar. Nereden bilgin var diyorlar. Bunu okulunu okuduk biz diyorlar. Ha, ben de mantıklı buldum, bu yüzden haklılar. Fakat yıldık mı? Yılmadık. O zaman iş aramaya devam. Arkadaşlar karnım çok acıktı. Fakat son paramı da yemeğe harcamak istemiyorum. O yüzden restorana gideceğim. Bulaşıkları yıkama karşılığında yemek vermelerini söyleyeceğim. Bakalım ne diyecekler. Hadi gelin. Abi bir şey, bir şey diyeceğim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, benim karnım açtı abi.
Buyurun.
Ben e, burada bulaşıkları yıkasam, herhangi bir şeyler yapsam sen bana e, yemek verebilir misin? Her şey olur.
Tabii ki buyurun.
Artık olur.
Olur, buyurun oturabilirsiniz.
Olur mu? Ha? Tamam, çok teşekkür ederim abi.
Buyur kardeşim, yemeğin hazır.
Hı? Hı? Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Hı? İyi ki varsın.
Yemeğini ye, sonra bakarsın.
Hı? Tamam, çok teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Çok sağ ol. Arkadaşlar şimdi karnımızı doyurduk. Karşılığını ödeme zamanı arkadaşlar. Vallahi gelin.
Sağ olasın, görüşürüz. Doyurdu mu karnın?
Hı? Doyurdum.
Afiyet olsun. Boş tabaklarımız burada. Deterjanımız, süngerimiz orada.
Orada tamam, ben hepsini şöyle.
Artık gerisi sende.
Ha, gerisi bende abi. Çöp nerede?
Tamam, kolay gelsin. Çöpümüzü bak içeride hemen.
Ha, içerideki şu mu?
Bak burada, evet, oradan atabilirsin. Çöpleri öyle sıyırırsın.
Tamam.
Sonra oradan yıkayabilirsin.
Arkadaşlar karnımızı doyurduk ve de bulaşıklarımızı yıkadık ve ne vaktine geldik? Uyuma vaktine geldik arkadaşlar. Benim aklımda bir yer var. Hadi gelin. Arkadaşlar gece oldu. Bizim uyuyabileceğimiz bir yere ihtiyacımız var. Otele gidelim dedik ama otele paramız yetmiyor arkadaşlar. O yüzden ben de dedim ki dışarıda kalmaya karar verdim. Ama dışarısı çok soğuk arkadaşlar. Bu yüzden gideceğim marketten bir tane battaniye alacağım. Bir tane banka köşesine keke geçip uyuruz herhalde, değil mi arkadaşlar? Hadi gelin.
Oo, çok pahalıymış. Arkadaşlar otel işe yaramadı. Battaniye de çok pahalıymış. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Gidip başka bir çözüm bulalım. Hadi gelin. Arkadaşlar markette battaniye çok pahalıydı. Ben de gittim ikinci el bir tane battaniye satan bir yerden gittim. Böyle bir güzel bir battaniye aldım. Gidip artık gönül rahatlığıyla uyuyabilirim. Çok soğuk, çok soğuk, çok üşüyorum. Arkadaşlar vallahi artık ben yatıyorum. İyi geceler arkadaşlar size de. Gece izliyorsanız iyi geceler, sabah izliyorsanız da günaydın. İyi geceler arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar normalde sabah ona kadar burada uyuyacaktık. Fakat polis geldi ve sokağa çıkma yasağı dedi. Normalde benim iznim var arkadaşlar ama ama polise yardımcı olmak istediğim için eve gideceğimi söyledim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada sıfır T L'yle bir gün geçirebiliyormuş. Öğrenmiş olduk.